Birçok insan kripto paralara para denilmesine rağmen günlük hayatta bir ekmek veya kahve almak için kullanılamamasından dolayı kafa karışıklığı yaşamaktadır. Bu durum eğer günlük hayatta bir işe yaramıyorsa tek amacı alsat yapmak mıdır? Ve bu bir para mıdır yoksa hisse senedi gibi bir şey mi sorularını akla getirir. Cevap aslında her ikisi de olduğudur. El Salvador gibi ülkelerde Bitcoin resmi para birimi olarak kabul edilmekte ve günlük alışverişlerde kullanılmaktadır. Ancak dünyanın geri kalanındaki çoğu insan için kripto paralar yatırım aracı veya dijital altın olarak görülmektedir. Bunun temel nedeni teknolojinin henüz çok yeni olması ve fiyatının günlük kullanım için fazla volatil olmasıdır. Sonuç olarak kripto paralar hem aktif olarak spekülasyon için kullanılan bir varlık hem de geleceğin parası ve dijital altın olma hedefi taşıyan uzun vadeli bir yatırım aracıdır.